Herkese sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bugün on sekizinci gündeyiz. E, yumurtalarımızı artık makineden alıp sepete koyma vakti geldi. Ama ben size şöyle bazı şeylerden bahsedeceğim. on sekizinci güne kadar neler yaptık? Onların üzerinden bir özet geçelim. İlk önce makinemizi çalıştırmadan önce e, nemi için içerisine konserve kapağına yerleştirdim. Çift taraflı bantla. Oradan serum yardımıyla dışarıya boruyu verdim. Şu şekilde de göstereyim. Şu şekilde. Buradan bir şırınga yardımıyla suyunu koydum. Tamam. Ama içme suyu olacak yalnız. İçme suyu koyuyoruz. Bu şekilde. Ee, daha sonra makinemizi boş bir şekilde çalıştırdık. Tut annem. Çalıştırdık. iki saat boyunca çalıştırıyoruz. Daha sonra güzelce yumurtalarımızı yerleştirip, gevşek bir şekilde yerleştirip makinemizi kapatıyoruz. Derecesini ayarlıyoruz. Derecesi de bu şekilde otuz yedi nokta yedi ısısı, nemi de elli beş ile altmış arası yaptım. Bu şekilde on sekiz güne kadar geldim. Biraz şu an on yedinci gün gösteriyor ama birazdan on sekizinci gün olacak zaten. Tamamlamış olacak. Biz de makineden çıkartıp sepetine koyacağız. Bu süreci de sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz inşallah. Yardım edeceğim beyim. Şu şekilde alalım.
Dur, ben, dur. Ellerimi çek, çekiyorsan beni çekme.
<laughs> Tamam, şöyle geç. Şu şekilde de bir sehpa koydum yanına.
Kaç derecelerini söylesem bana.
Dereceleri en sona ayarlarız.
Kaç olacak?
otuz yedi nokta iki burası olacak.
Evet, dur.
Şu an mı ayarlayacağım?
Evet. otuz yedi nokta iki mi olacak?
Evet, otuz yedi nokta iki olacak. iki.
Nem kaç olacak?
Nemde altmış beş ile yetmiş arası. altmış beş yap sen onu. O zaten
Tamam. Bitti.
Şeyi bu ayarlayacak mı?
O kendi ayarlıyor. Evet. Evet. Tamam bitti işte, ona göre ayarlayacaksın.
Ha, süpersin o zaman.
O sen alttaki kalibren o.
Tamamdır.
Var.
Ha tamam, doğru.
Kalibre ediliyor şu anda.
Evet. Bu şekilde de ayarladık. Ee, sırada
Yumurtaların değişimi var.
evet yumurtaların değişimine başladık. Şu şekilde.
Bunu kalibre etmeye çalışıyor.
Kalibre. O onu kendisi ayarlayacak. Şimdi şu şekilde içerisindeki şu şeyleri çıkartıyoruz.
Fan, fan dönüyor ama değil mi?
Evet. Fan dönüyor.
Dur o zaman bir dakika.
Tamam.
Kenara koyalım. Dönsün fan, bir dakika. Kapağı alalım şunu.
Tamam. İçerisindeki şu fişi, şuradakini söküyoruz. Yasladın mı? Aşağıya koy. Yardım etsin bize. Söküyoruz oraya. Alta doğru, değil mi?
Bir dakika. Sakin ol.
Yumurtaları çok fazla bekletmeyelim.
Tamam. Çıkarttık.
Şimdi onu çıkartabilecek misin?
Sepeti mi alacaksın?
Yavaş bir şekilde. Evet, sepeti alacaksın.
Sepeti mi alacaksın?
Ama şurası düşer. Tek tek yumurtaları mı alsak ki? Şu düşüyor ya orta.
Bir dakika ya. Mert şurayı kaldır.
Tamam, kurtardık.
Nerede değiştireceğim bunu?
Sehpa koydum.
Bir dakika sen bir saniye. Bırak.
Tamam, bıraktım.
Bırak bırak bırak.
Sehpanın üzerine koyuyoruz. Bu şekilde. Bismillah.
Tamam.
Şimdi sepetim vardı. Mert, sepeti ver annem. Şuradan sepetimizi. Kapağımız da işte böyle arkadaşlar. İç kısmında bu şekilde. Şimdi yumurtalarımızı döşeyebiliriz. Hem bu şekilde üşütmemiş olacağız. Daha vakitli bir şekilde koyacağız. Fark etmiyor tersi düzü. Önemli olan yumurtaların soğumaması.
Tamam.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Tek tek dizelim. Yavaş yavaş. Gevşek bir şekilde koyalım. Işığı kapatsaydık da ben bir baksaydım hem. Işığı kapat oğlum orada. Tamamen mi? Aç şimdi, bir tanesini aç. Hmm. Kapat şimdi. Tekrar kapatıyorsun. Işığım yanmadı mı?
El feneri var ya, el feneriyle yapsana. Arkanda el feneri var.
Şunu tutar mısın canım şöyle?
Oğlum soğuyor, kapıyı kapat ya. Soğutmayalım fazla ya.
Dolu, dolu, dolu. Maşallah, subhanallah. Tamamdır. Maşallah.
Şu kapıyı kapat Mert. Fazla ısı değişimi olmasın.
Hamdolsun. Bu da dolu. Allah'ıma şükür. Tamam.
Gözümü tutma ışığı.
<coughs> Dolu. Görüyorsunuz alttan da hem kontrollerini yapmış oluyoruz. Evet, dolu. Maşallah. Allah'ım bereketini versin inşallah. Koy koy, hızlı koy. Dursun. Bundan sonra birbirine yakın olsa da hiçbir şey olmaz. Maşallah, subhanallah. Hadi bakalım. Maşallah. Allah'ıma şükürler olsun. Bu şekilde yardım alırsanız daha kolay oluyormuş. Onu da öğrendik. Şunu göreyim, gördüm. Maşallah.
Şu boş, boş gibi sanki.
Maşallah. Yok değil. O da güzel. Birkaç el yardımı olursa daha rahat oluyormuş. Galiba şu yumurtamız boş. Bakın ne? Çek oğlum şunu. Gördünüz mü? Bomboş. Bu gelişememiş. Tamam. Buraya tutabiliriz. Kalmadı. Tamamladık. Allah'a şükür. Tamam.
Tamam, bitti.
Bakayım. Allah'a şükür. Tamam.
Şimdi bu fanı takacaksın, şunu takacaksın mı gerisine?
Bir tane
Bu çıkıyor devreden herhalde.
o şey, onunla işi... Aa,
Bunu ne yapacağım?
E nem oranı o? Üste mi kapatacağız?
Bu nem değil ya, bu mekanik mekanik kısım.
Ha, üstünü kapatacağız.
Nem değil, nem orada.
Tamam.
Bu sadece fan şeyi ölçüyor.
Bir an önce kapatmalıyız.
Ee, şu motorun motorun turunu ayarlıyor bu.
Onu da kapatacağız. Tamam, üstte kapatacağız galiba onu da.
Bunu.
Tabii yoksa motorun turunu mu yapıyor sadece?
Evet.
Tamam, sen nasıl yapıyorsan yap bir an önce.
Üstüne mi koyacağım bunu?
Bilmiyorum ki ben. Düşüverirse kırarız.
Yumur, yumurtayı kırar bu. Dur bir, e, bir dakika kaldır, şu ışığı da kapattın ya.
Çıkar.
Olmaz bu buraya.
Onu çıkart. Yüzünü çekti sadece yumurtalar çek. Tamam. Yengemi ben bir arayayım. Ama nasıl arayacağız? Bilemeyiz. Hı. Isı aynısı. Tamam, değil mi?
Tamam. Evet. Şey düştü, sıcaklık düştü.
Tamam tamam.
Odası haline geldi.
Evet, o da ısısına geldi. Nem de düştü.
Şimdi tekrar ayarlanacak, makine ayarlayacak kendini.
Tamam.
Fan ayarıyla.
Makinamızın içerisinde bunu çıkarttık bir tek. Tamamdır. Onu da kutuların içine koyacağız. Düşmemesi için yapmıştık onu zaten.
Şu kendi kapağı vardı. Plastik, onu da götürüyorum. Arkandaki kapak var.
Onu da şey yapalım. Şimdi kapağımızı da tekrar örttük.
Isı kaybımız fazla olmasın diye.
Evet, ısı bakın.
Artıyor tekrar ısımız. Nem de yükseliyor.
Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Kapağını da örttük. üç gün boyunca hiçbir şekilde kapağı açmıyoruz, ellemiyoruz. Çok merak ediyorsak bir ışık yardımıyla şu şekilde bakıyoruz ama çok da evet belli oluyor.
Üstüne
Görünüyor zaten. Civciv çıksa bile açalım bakalım ya da civcivi çıkartalım demiyoruz. Civciv içerisinde kuruyacak. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte yirmi bir güne gelince tekrar görüşürüz inşallah. Şimdilik hoşça kalın.